Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakan Yardımcısı Sayın Ahmet Aydın'ın kürsü teşriflerini arz ediyorum.
Saygıdeğer Bakanım, Bakan Yardımcısı arkadaşlarım, kıymetli milletvekilimiz, Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu temsilcisi, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, ben de hepinizi şahsım ve bakanlığımız adına saygıyla selamlıyorum. Bugün burada Avrupa Birliği katılım öncesi mali yardım aracı İPA'nın ikinci dönem kapsamında desteklenen ve kısaca Women Coop olarak adlandırdığımız Kadınların Kooperatifler Yoluyla Güçlendirilmesi projesi kapanış toplantısını gerçekleştirmek üzere bir araya gelmiş bulunmaktayız. Bakanlık olarak bugüne kadar uygulamış olduğumuz projelerle gençlerin ve kadınların istihdamının desteklenmesine, kayıtlı istihdamın teşvikine, mesleki eğitimin kalitesinin geliştirilmesine, kız çocuklarının okullaşma ve okula devam oranlarının arttırılmasına, hayat boyu öğrenme imkanlarının geliştirilmesine, dezavantajlı kişilerin iş gücü piyasasına katılımı ve toplumsal entegrasyona katkıda bulunduğumuzu özellikle belirtmek istiyorum. Toplamda 833 milyon avroluk fon ile 1200'ün üzerinde projenin uygulamasını tamamlayarak 1 milyon 100 bin aşkın vatandaşımızın hayatına doğrudan dokunduğumuzu gururla ifade etmek istiyorum. Bildiğimiz üzere bugün Türkiye'de birçok kadın kooperatifi tarımdan el sanatlarına, gıda üretimi başta olmak üzere diğer tüm üretim sektörlerini içerecek şekilde geniş bir yelpazede faaliyet göstermektedir. Bu kooperatifler kadınların ekonomik anlamda güçlenmesinin yanı sıra kadınlar arasındaki dayanışmayı artırarak sosyal bağların güçlenmesine de katkıda bulunmaktadır. Dolayısıyla bu durum bir çarpan etkisi oluşturacak, hem kadınların kendi aileleri refahının artmasına hem de ülkemizin kalkınmasına ciddi oranda katkı sağlayacak.